Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 79. bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD deltoid biçimindeki kağıt C köşesi etrafında pozitif yönde 60 derece döndürülerek CBEF deltoidi elde edilmiştir. AF eşittir 13 birim ve AE eşittir 11 birim olduğuna göre CD eşittir X kaç birimdir diye soruyor. Şimdi buradaki deltoid gördüğünüz gibi başlangıçtaki ABCD deltoidi C noktası etrafında saat yönünün tersine, yani pozitif yönde 60 derece döndürülünce buradaki deltoid oluştuğuna göre şu aradaki açılar gördüğünüz gibi 60 derece olmuş oluyor. Yani buradaki kenar şuraya gelmiş olur. Yine benzer şekilde buradaki DC de BC'nin üzerine gelmiş oluyor. Dolayısıyla buradaki DC ile BC eşit olmuş olur döndürmeden dolayı. Aynı şekilde bu CB ile de CF eşit olacağına göre burası da yine X olmuş oluyor. Şimdi burası toplamda 60 derece döndürülmüş. Dolayısıyla şu açıların 60'ar derece olduğunu söyledik. Ve deltoidde ben şu AC'yi çizersem bu simetri eksenidir. Yani burada deltoid ise şekil X, X buralar eşitse aynı şekilde bu parçalar da zaten eşit. Yine benzer şekilde bu parçalar da aynı şekiller olduğu için bunlar da birbirine zaten eşit olmuş oluyor. Aynı şekilde ben EC'yi de çizersem burada buradaki deltoidin simetri ekseni olmuş oluyor. Yani şuralar gördüğünüz gibi açıortay olmuş olur. Yine benzer şekilde bu açılar da birbirine eşit olmuş oluyor. Burası toplamda 60 derece olacağına göre buralar gördüğünüz gibi 30'ar derece olmuş olur. Aynı şekilde buralarda yine 30'ar derece gelmiş oluyor. Şimdi burada verilenlere bakarsak şimdi AF uzunluğu soruda 13 verilmiş. Yani şuradaki AF uzunluğumuz toplamda 13 birim. Aynı şekilde buradaki AE uzunluğu da 11 verilmiş. Yani şu uzunluğumuz 11 birim. Verilenlere göre bize x'i soruyor. Şimdi dikkat ederseniz burada bir eşkenar üçgen oluştu şurada. Çünkü buradaki AC köşegeni ile EC köşegeni aynı. Yani aynı deltoidlerin simetri ekseni olduğu için AC uzunluğu ile EC uzunluğu birbirine eşit. Dolayısıyla buradaki şekil AEC şekli bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen olduğu için AE uzunluğu 11 ise buralarda gördüğünüz gibi 11'er birim olmuş oluyor. Dolayısıyla en son buradaki AFC üçgenine bakarsanız bu üçgen bir dik üçgen oldu. Çünkü 3 tane 30 dereceden gördüğünüz gibi şurası toplamda 90 derece gelmiş oluyor. Buradaki dik üçgende ben Pisagor'u yazarsam x'in karesi artı 11'in karesi eşittir 13'ün karesi gelmiş oluyor. Buradan ifadeyi açtığınızda x kare artı 121 eşittir 169 oluyor. 121'i diğer tarafa atarsam 169 eksi 121'den x kareye 48 kalıyor. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda x eşittir 4 kök 3 birim olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.